Herkese selam arkadaşlar. Şu anda Dodovids kanalındasınız. Bugün sizlerle yeni bir ekipmanın kutu açılışını yapacağız. Şu an elimde M-Audio'nun Air Vocal Studio Pro ses kayıt paketi bulunuyor. Bu paketin üstünde içinde üstünde gördüğünüz gibi kulaklık, ses kartı ve mikrofon bulunuyor. Ben M-Audio'yu uzun yıllardır kullanıyorum. Bundan önceki, yani artık eski mikrofonum, bu setten sonraki eski mikrofonum M-Audio'ydu ve on iki senedir hakkını vere vere kullandım. En son böyle e, bu kafa kısmı şuradan ayrıldığı için bir kenara aldık ama hala ses kaydediyor. Belki yarın bir gün onu bir şeyle, silikonla falan tutturup belki hala kullanılabilir. Bu sete geçmemin iki sebebi var. Bir, işte o mikrofonu, ekipmanı yıllardır kullandığım için. İkincisi ise e, o ekipman U S B bir ekipmandı. Bu şimdi X L R sisteme geçtik. Ses kartı da kullanabileceğim. İşte jack girişli bir kulaklık da kullanabileceğim. Ve X L R mikrofonu kullanabileceğim. E, bununla beraber çok fazla farklı seçenek vardı. İşte Presonus'un vardı, Focusrite'ın vardı. Neden bunu tercih ettim? Aslında benim bunda en çok cezbeden şey bu ses kartı oldu. Öncelikle şunu söylemek gerekirse ben bir ses profesyoneli değilim. Hobi olarak yıllardır ufak tefek prodüksiyonlar yapıyorum, müzikle uğraşıyorum. Onun dışında müzik, ses ekipmanını seviyorum. Ses kaydetmeyi seviyorum, müzikle uğraşmayı seviyorum. Bu da benim için yeterli olacağını düşündüm. Daha büyük işler yapılabilir mi? Belki de yapılabilir. Ama benim için yeterli bir sistem ve bununla beraber de profesyonel olmamamla beraber de bu videoyu da bunu göz önünde bulundurarak izlerseniz sevinirim. Bu ses kartına dönecek olursak benim öncelikle tasarımsal olarak çok fazla hoşuma gidiyor. Bu ortasındaki, e, tekerleği, işte potların bulunduğu yerleri vesaire tasarımsal olarak çok şık. Onun dışında ne işe yaradığını gerçekten bilmediğim içinde kristal preamplar var. Bunun da çok kaliteli preamplar olduğunu söylüyorlar. O yüzden bu beni çekti ve M-Audio markasına da yıllardır alışık olduğum için ilk tercih sebebim oldu. Şimdi lafı uzatmayalım. Kutuyu açalım. İçinde neler var neler yok bakalım. Ondan sonrasındaysa bir takalım bilgisayarımıza, nasıl ses alıyoruz, ne yapıyoruz bir duymuş olalım. Şimdi başlıyorum. Şöyle açalım. Şuraya koyuyorum ve diğer malzemeler de, ekipmanlar da böyle ayrı ayrı kutusunda içinden iki adet daha farklı kutu çıkıyor. Bunları da şimdi hemen açalım. Bu kutuyu açtığımızda şöyle bir manzara bizi karşılıyor. Burada bir kulaklık var. Bunun pop filter'ı var. Onun yanında bir shock mount var. Sonrasında burada mikrofon bulunuyor ve bu mikrofonu taşıyacak böyle bir soft case bulunuyor. Evet, bunda da kağıtlar çıktı. Ses kartını çıkarıyoruz. Hemen bir ses kartını görelim.
Evet. Gerçekten yakışıklı, değil mi? Bize yakışacak mas- masamıza yakışacak bir ekipman olduğunu düşünüyorum. Ses kartı bu şekilde görselde gözüktüğü gibi hemen kenara koyuyorum ve kutusunun içinde başka neler var? Type-C'den Type-C'ye bir kablo ve Tip A'dan Tip C'ye yine bir kablo beraberinde geliyor. Şimdi bunu da kenara aldım ve tekrardan öbür kutuya dönmek istiyorum. Bunun içinde çünkü en önemli parçalardan biri olan mikrofon var. Mikrofonu da görelim. M-Audio Nova Black karşımızda. Aşkım öbür mikrofonumu, eski mikrofonum M-Audio Producer U S B ile M-Audio Nova Black yan yana böyle gözüküyor. Nova Black düşündüğümden çok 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 daha küçük bir mikrofon. Ee, işlevi nasıldır onu bilmiyorum ama boyut olarak çok fazla küçük. Bu da bizim emektar. Emektar da şöyle size şapka çıkarıyor efendim. Artık bununla işimiz bitti. Sadece belki işte biz aynı zamanda işte video prodüksiyon işleri yaptığımız için bazen podcast işleri yapıyoruz. Bazen farklı işler yapıyoruz. İki kişi karşılıklı konuşursa bunu bir silikonla falan sabitler kullanabiliriz diye düşünüyoruz. Şimdilik emektarı kenara bırakıp Nova Black'le yeni setimizde devam edelim. Bunun yanında bir shock mount'u var. Mikrofonu oturtuyoruz içine. Yaptığımız darbelere karşı burası bir örümcek ağı sistemi var ve bu böyle sallansa bile masaya vurduğumuz zaman tak tak sesini vesaireyi buna direkt iletmemesi için bir sistem. Bununla beraber de ayaklığınıza bağlayabiliyorsunuz. Şimdi bu ikisini de bir kenara bırakalım. Başka setimizin içinden neler çıkıyor ona dönelim. Pop filter'ı var. Dediğimiz gibi küçük tatlı bir pop filter. Ben bunu beğendim. Ayrıca bu yuvarlak kasnak pop filter'lardan da sipariş etmiştim ama belki bu da yeterli olabilir, bilmiyorum. Denemek lazım. Ee, denediğimiz zaman göreceğiz. Hemen bir diğer büyük parçaya daha geçelim. Setimizin son parçası. Bu da H D H kırk. H D H kırk model kulaklık. Referans kulaklık. Hemen poşetlerinden kurtaralım. Bu kulaklıkta bahsettiğim gibi referans bir kulaklık. İlk bakışta bu da gayet şık gözüküyor. Hepsi siyah parçalar birbiriyle çok uyumlu gözüküyor. Ee, iç malzemesi deri. Rahatça hareket edebiliyor içe, arkaya, öne, sağa, sola. Uzunca bir kablosu var ve kablosunun ucu dönüştürülebilir bir uç. Ee, iç tarafı üç buçuk milimetre, üstüne de çivi jack olarak dönüştürebiliyoruz. Bununla beraber de ses kartımızla uyumlu olarak ya da diğer üç buçuk milimetre jack girişli olan cihazlarımızla uyumlu olarak çalıştırabiliyoruz. Evet, ana malzemelerimiz bu kadardı. Şöyle hepsini bir kenarıma alayım.
Az önce bahsettiğim gibi mikrofonu taşımak için bir bez kılıf vardı. Bu bez kılıfı ta on iki sene önce bu mikrofonu aldığım zaman da verdiler. M-Audio bu tarz ufak dokunuşlara dikkat ediyor. Bence artı puan bunlar. Tabii bunların hepsini birbirine bağlamak içinse bir adet X L R, dişiden erkeğe X L R girişine ihtiyacımız var. Bu da kutu içeriğinden çıkıyor. Bunun kalitesi nedir? Daha kaliteli bir X L R kabloya geçmek bizim ses kalitemizi arttırır mı? Bilmiyorum. Bunu biraz deneyimledikten sonra ve daha kaliteli bir kablo kullandıktan sonra test ederek anlayabiliriz. Şimdi tüm bunları bir toplayıp bilgisayar başına geçelim. Mikrofondan ses sistemimiz, Vocal Pro setimizden sesimizi bir duyalım. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Şu an az önceki izlediğiniz videonun devamını çekiyorum ama hemen peşinden gelip bilgisayara sistemi kurup denemedim. Üstünden biraz zaman geçti. iki üç hafta kadar bir zaman geçti. Ben de bu süreçte bu cihazları, bu seti kullanmış oldum. Şu anda benim sesimi bu sistemden duyuyorsunuz. Az önce bir yaka mikrofonu vardı. Godox'un Movlink M iki yaka mikrofonu vardı. Ama şu an M-Audio sisteme geçmiş bulunuyoruz. Ve videonun bu dakikasından itibaren seste herhangi bir düzenleme yapmayacağım. Siz de verimli bir şekilde duyabilin diye. Sesimi zaten duyuyorsunuz. Ben bu süreçte biraz tecrübelerimden bahsedeyim size. Eski mikrofonumla şu an kullandığım bu yeni sistem arasındaki farklardan bahsedeyim. Şunu fark ettim. Ben eskiden sesimi duymuyormuşum. O çok bas karakterli bir mikrofonmuş. Yeni mikrofona geçtikten sonra eminim profesyoneller bunun işte eksiğini, artısını vesairesini çok daha iyi anlatabilirler ama ben duygu olarak, duyduğum şey olarak söylemek istiyorum. Kendi sesimi duymaya başladım. İşte ufak tefek mix yapıyorum, bir şeyler yapıyorum. Burada da çok daha fazla fark ediyor yani. Kendi sesimi duyuyorum, üstüne bir işlem yaptığım zaman çok güzel parlıyor, çok güzel sesim duyuluyor. E, bu da hoşuma gitmeye başladı tabii ki. Bu iki haftalık, üç haftalık süreçte memnun kaldın mı diye sorarsanız e, ben memnunum arkadaşlar. Biraz cihaz detaylarından bahsedelim. Kulaklık gayet iyi. E, kulaklığın en büyük eksisi bu iç tarafları e, deri malzemeden. Deri malzeme olduğu için hele ki bu yaz günlerinde şapır şupur buralarımdan ter akıyor. Bu benim için en büyük eksisi oldu. Ki belki şu anda işte bir çevre sesi, ortam sesi alıyor olabilirsiniz. Balkon cam açık, çok sıcak. Ee, bir sesle ilgili video yaptığım için daha böyle stabil bir ortamda kaydetmeyi isterdim ama şartlar bu, eriyip bitemem burada. O yüzden siz de bu konuda da kusura bakmayın. Onun haricinde bu çok fazla terletiyor. Mikrofon dediğim gibi yani bu işte bas karakterli, tiz karakterli, cart bilmem ne curt diye anlatabilecek kadar bir tecrübem yok. Çok fazla mikrofon kıyaslamadım. Ama e, benim sesimi doğru bir şekilde duyurduğunu ben duyuyorum açıkçası. Bana böyle geliyor. E, bu da beni Mutlu etti. Bir önceki mikrofonumdan level atladığımı çok iyi hissettim. Ama bu kıstas olur mu bilmiyorum. Çünkü o da on iki yıllık bir mikrofon. Ortak noktaları ikisinde M-Audio olması ve o U S B mikrofondu. Bu tamamen ses kartıyla, mikrofonuyla, kulaklığıyla bir set. O yüzden level atlaması çok normal. Bu bir kıstas değil. Benim sadece hayatımdaki bir kalite artışının, e, farkı diyeyim size. Ses kartı videonun başında da dediğim gibi tasarımsal olarak benim çok hoşuma gidiyor. Üstünde bir tane combo giriş var. Buradan hem X L R giriş hem çivi jack takabiliyorsunuz. kırk sekiz volt girişi var. Şu anda bu mikrofonu X L R'la beraber kırk sekiz volttan bağlanmış durumda. Bağlamış durumdayım ve beni bu şekilde duyuyorsanız. Hemen yanındaysa bir enstrüman girişi var. Burada da yine çivi jack şeklinde. Bununla beraber de gitarlarınızı, farklı enstrümanlarınızı, belki dinamik mikrofonlarınızı bağlayarak projelerinizi kaydedebilirsiniz. Yani bununla beraber iki kanallı bir ses kartı olduğu anlamına geliyor. Bir yanına geldiğimiz zaman U S B ve Direct seçeneği var, potu var. Bu potu sağdan sola çevirdiğiniz zaman U S B ile beraber bilgisayara giden sinyali ve Direct'e doğru çevirirseniz kulaklıktan direkt ses kartının üstünden size gelen sesi belli ediyor. Bunu sonuna kadar çevirirseniz kayıt alırken bir yandan da kendinizi duymuş oluyorsunuz. Ama sonuna kadar gelirseniz de bu sefer bilgisayardan gelen, size gelen beat sesini, altyapı sesini duymuyorsunuz. Bunu belki orta noktalarda kullanabilirsiniz. Ya da kullandığınız müzik programının D A W'ın monitör seçeneğini açarak direkt bilgisayar üstünden duymanız en faydalısı da olabilir. Onun da bir sağına gelirsek bir kulaklık potu var. Bundan da kulaklıktan gelen ses seviyesini ayarlıyorsunuz. Tam ortada kocaman devasa bir pot var. Bu potsa hoparlör ses seviyesini ayarlamanıza yarıyor ama benim bir hoparlörüm yok. Arka tarafta hoparlör için ayrı bir giriş, ön tarafta kulaklık için ayrı bir giriş var. Ben sadece kulaklık girişini kullanıyorum. Hoparlör olaraksa bilgisayarımın kendi dahili hoparlörlerini kullanıyorum. Benim için yeterli mi bilmiyorum. Belki ileride bir referans monitörü de alabilirim ama şu an o kadar profesyonel işler yapmıyorum ve bunlar benim için yeterli. Benim tecrübelerim bu şekildeydi. Biraz böyle bir mesafe testi falan yapalım. Ben baktığım zaman mesafe testi yapıyor insanlar. Ne kadar faydalı, kim kullanıyor bilmiyorum ama e, şu an mikrofonun potu tam beşinci seviyede. Toplam on seviye var. Ben ortada tutuyorum ve e, böyle gördüğünüz gibi beş santimlik on santimlik bir yakınlıktayım. Biraz daha geri gidersem şu seviyelere geldiğim zaman benim sesimi duyacak mısınız bilmiyorum. Çok daha yakına yaklaşıyorum. Çok daha böyle uzaklaşarak, konuşarak, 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 konuşarak uzaklaşıyorum. Biraz ses seviyesini yükselttiğimiz zaman şu an beşten dokuza çıktım. Bu seviyede konuşuyorum. Şu an yaklaşık aramda otuz otuz beş belki de kırk santim kadar bir mesafe var. dokuzuncu seviyede benim sesimi böyle duyuyorsunuz. Ben kulaklıktan bir yandan kendimi dinliyorum. Herhangi bir dip gürültüsü duymadım. Yanılıyor olabilirim. Kayıtta sizinle beraber göreceğim. Bu en sağlıklı sonuç olacaktır. Biraz da böyle yaklaştığım zaman daha kısık konuşuyorum tabii ki şu anda. Ses patlamaması için dokuzuncu seviyede ve yakın pozisyonda konuşmuş oluyorum. Bunu ona çekelim ve bariz bir şekilde dip gürültüsünü hep beraber Duyalım. Böyle çok fazla konuşmakta bile zorlanıyorum. Kendimden rahatsız oluyorum. Sesi çok hassas alıyor ve dışarıdan gelen en ufak böcek sesine kadar duyulmuş oluyor. O yüzden kendimi rahatsız etmeden, sizi rahatsız etmeden tekrar beşinci seviyeye alarak geçiş yapıyorum. Sonuç olarak ben çok mutlu oldum. Ee, üretkenliğim arttı. Belki videonun sonuna ufak bir kısım koyarım. Böyle e, kendi söylediğim parçadan. Belki de işte biraz üstünde oynanmış, mixlenmiş bir kısımdan benim bir performansımı görmek istersiniz. Bir vokal performansı nasıl alınır? Tamamen amatör şartlarda, gördüğünüz gibi evin salonunda herhangi bir akustiği olmayan bir ortamda amatör bir kişinin yaptığı kayıtlara şahit olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Daha fazla bu tarz inceleme için, video prodüksiyonla ilgili yaptığımız videoları izlemek için bu kanala abone olup takip etmeyi unutmayın. Yorum atıp bilmem ne bir şeyler yaparsanız kanalı ön plana çıkartırsınız. Beni de motive ve mutlu edersiniz. Böyle kendimi dinleyerek de video yapmak ilk defa başıma geldi. Kendimi radyo sunucusu gibi hissediyorum. Ben Doğukan. İyi akşamlar. <clears throat> Çıkar ağzındaki baklayı, bakmayın hayran hayran, artık olay bu. Ah diktim bayrağı hayvan gibi, başka yerde başka kobay bul. Beni darlama, mutluyum yanımda hatunum, kimyamız sanki kuantum. Beni darlama Ankara, huzurluyum huzurluyum, artık olay bu. Beni darlama, son kez yaşıyormuşum gibi okey bu. Nefes alıyorum ilk kez, biraz olsun benden uzak durun. Adem her şeyi bok etmeden tadlara varayım tuzak kurup. Savunmadan sıkıldım artık, ben sizi vurmadan bu akşam beni vurun. Yine aynı safsafa.
Hepsini alacak mısın zaten?
Ha?
Yeter.
Yeterli.
Kesersin o kadar.
Aynen.